İlgi ve teveccühe çok teşekkür ediyorum. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali
İzleme rekorları kıran Rafadan Tayfa'nın son sinema filmi Hayrimatör, Tayyare Kültür Merkezi'nde 6 farklı günde 12 seans halinde izleyicilerle buluşacak. Hafta içi okullardaki öğrencilere yönelik hafta sonunda halka açık bir şekilde, ücretsiz bir şekilde gösterilen film, TRT Çocuk kanalında yayınlanan Rafadan Tayfa isimli çizgi diziden uyarlanarak çekilen serinin dördüncü animasyon filmidir. Ayrıca yine Ramazan ayı içerisinde ilçelerimizde Grup Rafadan Tiyatro Gösterisi çocuklarımızla buluşmaya devam ediyor. Bütün ilçeleri geziyor yani. Ben her birinize çok teşekkür ediyorum. Tabii annelerimizi görüyorum burada. Asıl size emek veren, size hayatlarını bahşeden, sizin her anınızla an be an ilgilenen annelerimize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Buradaki evlatlarımız Rafadan Tayfa'yı gayet iyi biliyorlar. Biliyorsunuz değil mi çocuklar? Seviyor musunuz Rafadan Tayfa'yı? Ama sizin sayenizde anneler babalar da çok iyi biliyor ha. Ben Rafadan Tayfa'nın bütün bölümlerini ezbere size sayarım. Niye? Çünkü onun bir yapımcısı İsmail abiniz var. O çocuklarımız hem eğlensinler hem de öğrensinler diye Rafadan Tayfa karakterini oluşturdu. Sinema filmleri yaptı. Ama size bir şey itiraf etmem lazım. Sinema filmlerini de hepsini izledim ama Hayrimatör'ü izlemedim. Çok merak ediyorum. Değerli çocuklar, kıymetli ailelerimiz, işte bizim aslında yerel yönetimlerden anladığımız da bu. Ailelerle, çocuklarla, gençlerle, yaşlılarla birebir iç içe, beraber onlarla bir aile gibi ilgilenen, onların imkanlarını arttırmak için çalışan belediye başkanları. Hamdolsun bizim Bursa'mızdaki belediye başkanımız tam da böyle bir belediye başkanı. Ona çok teşekkür ediyoruz. Biz tekrar bizi yalnız bırakmadığınız için size teşekkür ediyor. Ramazanınız hayırlı olsun diyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Dahi çocuk iş başında. Hayri, fuardayız.
Şu müziğin sesini kısar mısın? Yürü gidelim Arif. İyi ki bir robot yaptı. Kendini bilim teknik fuarının efendisi sanıyor.